Özcan Vurgun ben. Xinerji Teknoloji'de Genel Müdür Yardımcısıyım. Dijitalleşme konusu lojistik sektörünün en yoğun konuştuğu, üzerine kafa yorduğu konu. Bu konuyla ilgili yapılması gereken çalışmalar aslına bakarsanız sadece bir yazılım almak şeklinde algılanıyor. Fakat konu bundan ibaret değil. Dijitalleşme bir kültürel değişimi içeriyor. Temelde bakış açınız aslında şu olmak zorunda artık. Rekabet sizi buraya doğru itiyor. Günümüzde sistemler tarafından yapılması gereken işlerin insanlar tarafından yapılması artık kabul edilebilir bir yöntem değil. Çünkü sistemler hata yapmıyor, öğrendikleri şekilde hareket edebiliyorlar. Kültürel değişim en baştan, üst yönetimden başlayarak en altta iş yapan kişiye kadar şu bakış açısıyla ele alınmalı. Bu yaptığımız iş bir sistem tarafından yapılabilir mi, yönetilebilir mi? Eğer yaptığımız işleri dijitalleştirirsek en alttan yukarıya doğru günün sonunda totalde dijitalleşmiş bir yapıya sahip oluyoruz. Nereden başlamalıyız noktasında doğru partnerle başlamak gerekiyor. Bu konuda yetkin kadrolarla çalışmak gerekiyor. Tabii bu şirketinizin yapısına göre direkt danışmanlık şeklinde de ilerleyebilir. Fakat şirketiniz belli bir volümün üzerindeyse, belli bir büyüklükteyse dijitalleşme ofisleri kurmak en mantıklı yöntem. Bu konuda profesyonelleri istihdam etmek ve bu konuyla ilgili büyüme stratejileri oluşturmak bu tarafta yapabileceğimiz en akıllıca iş. Xinerji Teknoloji olarak biz 20 yıldır lojistik tarafında teknoloji üretiyoruz ve birçok partnere büyük projelerde destek olduk. İşimizin bir parçası dijitalleşme ve bu konuda çok uzman bir ekibe sahibiz. Ve bu noktada sizlerle beraber işbirliği yapmaya hazırız. Bizimle iletişime geçtiğiniz takdirde sizlerle beraber şirketinizin dijitalleşme yol haritasını oluşturabiliriz. Size özel oluşturduğumuz dijital stratejilerle beraber iş verimliliğinizi arttırıyoruz. Dijitalleşme çalışmasının neticesinde müşterilerinize tam zamanlı iletişim kurarak çok yüksek kalitede hizmet verebilir hale geliyorsunuz. Bu sizi rekabette çok ileri noktalara taşıyor. Biz lojistiği de teknolojiyi de çok iyi biliyoruz. Uzman kadrolarımızla beraber bu konuda ürettiğimiz çok fazla proje var. Ve sizlerle de tanışmak, Teamx ürünümüz hakkında sizlere detaylı bilgi vermek istiyoruz. Dijitalleşme çalışmasının içinde bulunan yol haritasında önemli noktalardan biri de maliyetleri azaltarak kişi başına düşen verimlilik oranını artırmaktır. Dijital dönüşüm süreci artık kaçabileceğimiz noktada değil. Bu süreçle ilgili çalışmaya bir an önce başlamamız gerekiyor. Bu nedenle sizi aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz.